Sayın Kuruyemiş, vatandaş panik halinde. Sizce altın alınmalı mı, satılmalı mı?
Don't panic diyoruz. Altın indi mi çıktı mı? Alınır mı? Satılır mı? Fed'in faiz kararı ne oldu? Trump Çin'e parmak salladı. Putin dünyaya şeyini, e, füzelerini gösterdi. Gündem bitmez. Altın alınır mı satılır mı? Alınır efendim. Her zaman alınır, her zaman satılır. Ne demiş atalarımız? Altın çamura düşmekle değerinden bir şey kaybetmez efendim. Benzin zamlanınca her zaman ben zaten elli liralık alıyorum diyen o vatandaşa sesleniyorum. Paranız çoksa altın alın. Paranız azsa gümüş alın. Ya paranız yoksa fazla da dert etmeyin. Alın elli gram çekirdek. Keyfinize bakın efendim. Dünya malı dünyada kalır. Yiyin, için, gezin, tozun. Ben vatandaşlarımıza atalarımızın şu sözünü şiar edinmelerini istiyorum. Bir adam var atarım, nerede olsa yatarım. <laughs> Çok da fazla şey etmemek lazım. Altın alın, alın satın, satın alın. Hı? Yalnız Faruk, bu çekirdekler inanılmaz güzel. Nereden aldınız? Ha, müşteri mi geldi? Müşteri gelmiş. Ben müşteriye bakıyorum. Alın satın, satın alın. Altını alın satın efendim.
Ah bir zengin olsam ya da dibi dibi ya da dibi dibi dibi.